Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ege, sizlerle birlikte neden bu kadar hızlı konuşmaya çalıştım? Değişik bir giriş bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle söyleyebilirsiniz nasıl giriş yapayım diye. Ya oğlum bir istek atmayın ya. Neyse arkadaşlar. Bugün Tropik Sprout aldım. Bunun videosunu az önce yapıyordum. Çok değişik şeyler oldu. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. O yüzden ben şimdi Tropik Sprout'u size gösteriyorum. Siz de biz, bizim oynamamızı izleyin. Hadi Azra, hadi hadi. Sohbeti kapayacağım ama şimdi. Ya ne yapıyorsun kardeşim? Hazır ver diyorum sana. Sohbeti sessize aldım artık. Hazır vermezse ben başlayacağım valla. Tamam. Bir de arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Benden ne videolar beklersiniz? Hepsini söyleyin bana. Ben çekmeye çalışırım. Yani bana bir sürü şey söyleyin ya da eski videolarımdan gördüğünüz bir şey olursa. Aa, aa. Tamam, ben bunu keserim keserim. Çok rahat. Bana yaklaşsın, kesiyorum hemen. Benden ne bileyim saklambaç videosu, bak videosu. Bildiğiniz gibi ben bir sürü bak biliyorum yani. Bir sürü oyun hatası biliyorum. Yani benle oyunda böyle hiç yapan varsa kapa şurayı. Ya Azra ya, kırdın her yeri ya. Kırdın kırdın. Al şimdi de attılar bizi işte. Ha. Ona ne oluyor lan? Adam bizi görmeden sıkıyor ha. Tamam, ben zaten pro olduğum için bana hiçbir sıkıntı yok. Buraya da pusalım. Ana. Ah be, kapamasaydım oraya keşke. Azra da sen de vallahi boş boşuna duvarı kırıyorsun ha. Şimdi seni bir daha öldürecek adam. Beni de öldürecek. Anam. Allah'ım. Neydi günahım? Allah. Siperimi de bozacak şimdi Azra. Al işte ya. Duvarımı kırıyor ya. Ama artık benim hiç yapacağım bir şey yok yani. on bir yüklük kurova dalıyorum. Allah.
Neyse sıkıntı yok. Anam. Ya abi Azra. Ya düzgün bir şey al Azra lütfen. Abi sen bize sıkıntı mı çıkaracaksın? Büyük ihtimal videoyu da izleyecek arkadaşlar. Duysun yani. Bu kadar kötü oynayacaksa. Neyse oyundan çıktı zaten. Benim için hiç sıkıntı yok. Ben tek devam Ben tek devam ederim. Aha geldi. Bir de arkadaşlar videodan haberi var. Ama neden böyle yapıyor? Hala bilmiyorum. <laughs> Bir de arkadaşlar buraya kadar izleyen varsa Azra Noob yazsın. Noob Azra yazsın. Azra'ya hepsini okutacağım arkadaşlar. Okusun. Yani hemen buraya kadar izleyin. Zaten gıcıklığına açıklamaya da yazacağım. Yani buraya kadar izlemeyen çok olacağı için. Zaten YouTube Stüdyo'dan baktım. Ortalama üç buçuk dakika izliyorsunuz. O ortalama izlenme. Bence o da iyi yani. O üç buçuk dakika. Bir de bu ortalama. Yani ne bileyim beş dakika izleyen de var. bir buçuk iki dakikada izleyen de var. Azra mahvettin bizi ya. Abi sen bize ne yaptın? Ana. Ya abi benim sorunum ne ya? Ah. Oha Azra mı doğdu lan? Azra az. Ah ya. Abi ya A F K kalacaksan oynama ya. Noob demin noob az kalıyor yani bunun yanında. Acemi değil, noob değil, her şey değil arkadaşlar. Ben de buna git gitmem gerek diyeyim. Ve kendim maça gireyim yani. Yoksa oynanmayacak arkadaşlar yani. Orada hem adamın üstüne koşuyor hem A F K kalıyor. Neyse sıkıntı yok. Zaten tek oynayacağız. Çok sıcak ya. Bütün vücudumdan ter akıyor. Ben İzmir'de oturuyorum arkadaşlar. Burada dereceler normalde otuz yedi otuz sekiz oluyor. Şu an bir otuz dört falan vardır. Akşamüstü oldu ya. Gel gel.
Bence ben skin'i sevdim de anam. Bunu zaten profilde, ha tamam. Zaten profilde şeyin fotoğrafı olacak. Bir de bu videoya edit yapabilirim. Çünkü bir tane edit uygulaması buldum, çok iyi. Aa, bu Dynamite'ı çok seviyorum ben. Bir dakika. Buradan bir adamı keselim. Mal mı? Hop. Tamam. Sen garanti gittin kardeşim. Al. Şimdi geleceğim. Gelebilir misin? Oha, tam da buraya geldi ha. Adam çok kötü oynadı. Yani. Kuş seslerini duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Her yerde cik cik. Hatta dinleteyim size. Duydunuz mu arkadaşlar? Hem baykuş sesi geliyor. Hem kuş güver güvercinler de var ama onlar ses çıkarmıyor. Tamam. Bunda da kimler? Aa, bize ne ara ödül geldi la? Arkadaşlar o zaman bizim taktik vardı hani. Benim bu sefer de rozetmeni deneyeceğim. Rozetmenle de ben çok karakter çıkardım demem diyemem ama bir iki tane karakter çıktı yani. Bir de şey yapalım. Arkadaşlar bu videoyu da altı buçukta çekiyorum. Büyük ihtimal yedide bu video yüklenecektir. yedi demeyeyim de sekiz falan da. sekiz, çünkü şey de yapacağım. Ee, edit falan da yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım açalım. Karakter çıkarsa çok güzel olur ama. Hadi açtım. Çıkmadı. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle skin alma ya da ne bileyim bak videoları falan istiyorsanız kanala abone olun. Like atın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.